İyi misiniz? Oğlum bir girişte giriş yapamadık.
Neyse girdik arkadaşlar videoya. Hepiniz hoş geldiniz. Minato ile beraber bugün Doğu atacağız. Eşli eşli yani. Hadi bakayım Minato sendeyiz. Şu Toki'yi aldım ben.
Evet arkadaşlar yani.
Şurayı aldım ben ya hatta.
Niye oynamıyor?
Şimdi arkadaşlar oyuncular iyi.
Yükselmedim hep.
Fakat biz de iyiyiz yani. Oyuncular iyi fakat biz de iyiyiz.
Hep yükselmedi.
Bakalım adam yok.
Hocam hep yükselmedi.
İyidir. Evet, adamlar
Keşke almasam.
bir çiçek kanadı bulsam iyi olurdu arkadaşlar ya.
Yok yani. Şunu
Bir çiçek kanadı yok mu?
olursa.
Adam var, ses aldım.
To the sky.
Kanka ne diyorsun?
Oğlum şarkı var yani PUBG'nin giriş bilmem nesindeki. Arkadaşlar bu arada destekleriniz için teşekkür ederim. Ancak arkadaşlar şey.
Arkadaşlar destek atmıyorsunuz ki, neyine teşekkür ediyorum kanka, destek atmıyorlar hiç. Anca videoyu izleyip izleyip geçiyorlar.
Oğlum video 110 izlenmiş. Nasıl destek atmıyorlar?
Kaydırıp kaydırıp geçiyorlar. Kaydırıp kaydırıp geçiyorsunuz arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar. Geçiyorsunuz valla. Ben o kadar emek veriyorum arkadaşlar.
Adam var herhalde, ses aldım yine. Aynen burada adam var kanka. Minato yardım. Ne olur ne olmaz. Bot mu şu an? Şuradan vurayım mı? <laughs> Neyse öldü git hadi, öldü git. Tamam can baslan bot ölüyorduk yalnız. Neyse sıkıntı yok, aldık. Şimdi ne yapalım ne yapalım, adamlar nerede acaba, çok merak ediyorum ya.
Dediğim gibi arkadaşlar. Ben arkadaşlar 110 kişi izlemiş videomu.
Minato kanka sesin çok kısık geliyor ama ölme. Ölmemeni istiyorum senden. Kanat mı buldun sen?
Evet.
Ne ara buldun ya? Helal.
Hadi köyüne git. Bir tane daha var galiba.
Minato gel burada. Buradaydı en son. Aynen burada Minato. Minato burada adam. Ses aldım.
Minato gel buraya. Çabuk gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minato'yu baydı.
Kitin var mı? Yok.
Arkadaşlar doğunuz iyi olursa sıkıntı olmaz. Lan benim yerime bir vermeyin.
O yüzden
Kanka ne alaka, adam sana direkt kafa girdi. Sıkıntı yani kardeşim.
Kitin var mı? Bak.
Öbür videodaki gibi kitim yok değil. 1 milyon tane şeyin çıkmasın.
Ne? Sesin gelmiyor, anlamıyorum.
Arkadaşlar Instagram hesabımızla da takip etmeyi unutmayın. Minato Abi 1 Scorpion'un da var Instagram hesabı.
Evet arkadaşlar, TikTok hesabım da var benim.
Onları da takip edin arkadaşlar.
Benim TikTok hesabım da var. Scorpion PUBG Mobile 3 yazarsanız çıkıyor.
Ben
Minato sesin hiç gelmiyor ha bana. Söyleyeyim.
Neden 3 diyorum? Neden 3?
Öyle canım istedi koydum. Şey olmuyordu. Bir olmuyordu. Normal düz olmuyordu. O yüzden de ben de 3 koydum. Kaldırmadan alabilirim.
bu sessizlik ne lan? Barış.
He.
Lan
Ne?
oğlum bak.
Arkadaşlar benim konuştuğumları transkriptten şey alırsınız. Scorpion'u ifşa ettim arkadaşlar.
Şimdi Ambambia'nın ben yanına gideceğim, tamam mı? Ya adamlar niye yok ya? Adam niye yok lan? Lan? Adam niye yok? Ne yapmayın lan bana? Kırım alemin folyo.
Ben
Bak geldim, bak önümdesin ya, bak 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 böyle bak. Arkadaşlar kim uçuyor lan? Bunu vuralım mı ya? Bu kimmiş uçan? Bir numaraymış yani, Minato'ymuş. Minato bir araba al da gel ya, çiçek kanadım var. Fazla nereye kadar gidiyor bakayım.
Ben buldum. Canavar kamyon oğlum. Scorpion.
Tamam getir hadi Minato ya. Şuraya bir tane sprey atayım mı arkadaşlar?
Emrin olur oğlum. Başka bir şey var mı?
Sprey görüyorsunuz. Hassasiyet ayarı isterseniz gelir.
Arkadaşlar Barış'ın editör kesersin burayı.
<laughs> Hadi gel kanka gel.
Gidelim. Diyardan diyara.
Bak geldin ya, bak F2 gördün mü?
Yansıtma.
Bak F2 gördün mü? F2 gördün mü? Çek kardeşim benim.
Aynen kardeşim.
Editör çek lan burayı.
Peki devam.
Editör. Çek burayı yoksa şimdi. Minato nereye gidiyor?
5 dakika sonra.
Kesinlikle 5 dakika sonra bir fight gelecek eminim. Şu ağaç var ya. Anladınız arkadaşlar. Şu ağaç A3. Anladınız. Anlamışlar mıdır kanka sence?
Aynen kanka. Ben bile anlamadım oğlum. Zengin Hasan'ı.
Oğlum ağaç ağaç. Şu büyük ağaç var ya. Kocaman olan.
Enes Batur açı mı oğlum?
<laughs> Ne kadar komiksin kanka ya. Neyse bir Tokyo fight atalım. Fight. Bir uzaktan girelim ama ya. Uzaktan bir bakalım böyle.
Sasuke videosundaki gibi şey mi olsun yani?
Kanka oyun dondu, sen ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar burada Sasuke izleyin. Ben de izliyorum. Çok güzel. Samet abi çok güzel içerik yapıyor.
Sasuke abi sponsorun olmak istiyor.
İzleyin yani arkadaşlar.
Sasuke abi sponsorun olmak istiyor. Kanka dur burada. Minato. Neyse gir lan. Gir gir gir. Ana binaya gir.
Marked a location.
Ana bina sana. Yine ana binaya gir. Çok kalabalık. Pusu yapalım mı? Sasuke Ece'nin yaptığı gibi. Pusu yapalım mı? Gel pusu yapalım. Gel pusu yapalım. Minato. Gel yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya çık lan. Yukarıya çık. Yukarıya çık. Yukarıya çık.
Şey,
Neyse arkadaşlar, Ambambi'yi tanıyorsanız o benim bir köpeğim Ambambi'ye. Çok tatlı bir köpektir.
Ambambiya. Tiha ambambiya. Ben şuradan çatılardan atladım. Binalardan zıpladım. Neyse.
Ben
Minato bak önümde adam var bak. Önümde adam var bak. Vurayım mı?
de işaret at ben vurayım.
Yok oldu paşam. Başka bir isteğin var mı? Bir de botları sana salayım. MSM Ali. Ben de CNC Visa Scorpion. Ayağım çıktı.
Bilen varsa arkadaşlar yorumu yazabilir mi MTN'e? Bunlar Klandır lan. Ah be, bizim de eskiden de bir ekip gamingimiz vardı. G oldular bile.
Neyse kanka.
Kanka boşaldı burası sanki.
Kanka Jezi'ye ghost attım. Biliyor musun? Neyse arkadaşlar yani biz böyle videoları çekiyoruz. Bizi güldürmeye çalışıyoruz. Yoksa ben Jezi'ye nasıl ghost atayım? Yani siz de böyle yaparız. Siz yani bizi beğenin yani. Beğenmezseniz ayıp edersiniz. Vallahi çok kırılırım ha. Anlayın ha beni yeter ya. Beğenmiyorsunuz. Video 31 bin 100 kişi izliyor, 2 kişi beğeniyor ya. Ne ya? Allah Allah.
Arkadaşlar o kadar abone olun. Yani de bize lan buggy'yi alsana sen.
Lan bağırma bak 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 drift'i görüyor musun? Canavar kamyonu drift'i bak bak. İzle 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 izle. İzle şimdi bak. Of frene bastım.
Editör. Kanka birazdan AVM'ye çıkartırım.
Oh shit. Bir bu Allah. Allah Allah Allah. Gir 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 gir. Gir gir gir. Hemen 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 hemen. La. Gir kanka gir.
Lan yeni gelmişler.
Ondan sana gir.
Lan Cemil mi? Oğlum bu şey değil mi? Yapay zeka değil mi?
<laughs> Adam var lan. Çok güzel kilimi çaldı. Asistim 4 oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Nereden sıkıyor? Mermi kesme taktiği arkadaşlar. Belki işe yarar. Abi neden bu açıldı?
Çalma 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 çalma. Çalarsan gaysin. Gay.
Ay yürü git oğlum ya. Az mı çaldın zamanında?
Oğlum 5 asistim oldu şuş ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada biz özel bir hassasiyet videosu da çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gören zannedecek ki hassasiyetimiz var ya, Sasuke ile aynı hassasiyet yani.
Scorpion'la benim hassasiyetlerimi... Lan sussana lan. Editör kes. Editör kes.
Editör senin olan var mı?
Editör benim bu arada.
Yo sen değilsin bebeğim. Şimdi Ambambi ya. Geldi lan Ambambi ya.
Kim olduğumuz anlaşılmasın.
Diamond
Ben.
Diamond Diamond. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Hı. Abo önümde hem de. Ne yapacağım kanka? Siyah şortlu adam. Siyah şortlu adam. Arkadaşlar var. Mayın tarlasına döndük. Ne diyorum ben? Kanka adam var.
Arkadaşlar telefonu
Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Uyarı veriyorum.
nerede abi? Ya siz arkadaşlar Scorpion'a adam var deyin. O 5
Arkadaşlar bakın ben Scorpion G olduğum için.
Ya.
Help!
Sıkıştırırlar beni araya. Hapsettiler, hapsettiler beni. Hapsettiler. İçeride, içeride.
Marked a location.
Tepeye alacak, tepeye alacak.
Gel buraya bir daha. Lan buraya gelsene.
Neredesin daha? Ben olsam şu adamı şu an bir bombalamıştım. Abo.
Ne bak bombalamışlar adam sana.
Ha.
Nasıl bir botsun kanka ya?
Yok arkadaşlar yeniden doğmam var. Ben o adamın... Oha lan uçak nereden geçiyor?
Hay ananıyım ya.
Hı. Hı. 990 oğlum port yapıyorum. Neyse ben şuradan araba bulup diyeceğim arkadaşlar.
Adamlar beni AVM, adamlar beni drop sanıyor. AVM benim diye kavga ediyorlar.
Güllerin üstüne.
Arkadaşlar şimdi siz Ambambi'yi tanımıyorsunuz değil mi? Ambambi iyi birisidir.
İyi.
Konser içinde köpek.
Kanka ben sefere çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Abo vay şerefsizin oğlu. Nasıl da sıktı bana. Canım birdi yani. Yani canım bir ayol.
Can bir olan bana bak ya.
14. Arkadaşlar
Ha? Ben
Şimdi
ver onu.
ver.
ne diyorsun lan?
Ben bütün
Ne?
Ha, sesin gelmiyor. Oo. Oo.
Bilerek yapma, ver onu.
Ne?
Vallahi quit atarım ha. Quit atarım, ver onu.
Görüşürüz kanka. Görüşürüz.
Ya seni ben var ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz hem ne kadar nankör. Bir mermi vermedik diye. Kuyut atacakmış. Beyefendi.
Her maç böyle yapıyor lan. Her maç böyle yapıyor.
Ya sanki çok maç çekti. İki tane maç videosu çektik lan.
Oynamıyor muyuz?
Video dışında.
Hep oynuyoruz.
E oynuyorsan sanki yapmıyorsun. Sen de yapıyorsun bak. Arkadaşlar görüyorsunuz şu enayi evladını. Bak nasıl da vurdum onu.
Tuvalete gitmiştir. Orada
AFK olur. Patos.
boş tutmayı çok seviyorum.
Seni cips patosu yapacağım kanka. Bütün mermileri alayım şöyle. Oh aldım bütün mermileri.
Bekle, benim de daha güzel bu arada.
He?
Arabadan, arabadan. Benim desenim daha güzel değil mi?
Senin mi o hesap benim de kanka, iyi misin? Hala benim.
Editör kes.
Editör kesme. <laughs> Arkadaşlar videomuzun kapak fotoğrafı nasıl? Videomuzun. Adam var herhalde be. Oha, kapı açık olsaydı var ya. Adam varmış.
Evlerde bu evlerde diyorum, bu evlerde pusak diyorum.
Minato, şuradaki drop'u görüyor musun?
Watch out!
Ama gitmeyeceğiz, pusacağız.
Watch out!
Gel.
Pusacak.
Önünde bekleyek. Oranın önünde bekleyek. Ben bu evde cover aldım.
Pusacak.
Bu evde cover aldım.
Ben pusacak. Ben pusacak. Pusacak ben.
Ben cover aldım. İlla ben ay gelir. O avatar geliyor enayi yolda. Bir tane de.
O adamı alamayız. O adam çok güzel oynuyor.
Avatar mıydı bu?
Yok lan, Avatar nerede bilmiyorum ama.
Hayır ya.
Şimdi o drop'tan AVM'yi alıp bizi vurması yok mu daha? Şimdi arkadaşlar bakın, o orada adam öldürürken ben burada bak emoji yapıyorum bak. Oo. Aramba geldi bir.
Ay.
Sprey atabilirdim. Ama atmadım. Neden? Ama çünkü ben bir zeki çocuk olduğum için. Şimdi ben ona sprey atarım. Onlar bizi gidip şimdi çiçeği yerdi yani öyle gibi. Adam drop'u aldı kanka. Nerede lan bu adam?
Marked a location.
Onlar düşmanmış lan.
Oğlum sen de mis gibi hem de. Ben emiriyle.
Geyik geliyor.
Kapat bana.
Lan sanki bende var. 3x var, onu da ben kullanıyorum.
Adamlar çok iyi be dostum. Arkadaşlar sizin de benim gibi tostunuz varsa maçları kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Bu arkadaş benim tostum. Minato benim tostum. Yani Çağdaş ay editör kes burayı. Avatar, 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 avatarını yapacağım senin. Bekle lan, avatarını yapacağım senin.
Böyle bir vardı ya. Çocukken.
Aa, avatarı vurdular. Şaka yaptım.
Şu 32'ye geçti o. Mermisi bitti, bir 90.
Kanka adamlar orada fight atıyor, biz burada boş boş duruyoruz.
Ne yaptın? Bu çok kötü.
Adamda Groza var.
Kaç takım? 2, 4, 6, 8. 4.
Ne 8 lan, 3 takım var.
Lan 3 takım değil 4 takım.
Lan biz 2 kişiyiz, biz saymıyor yani oyun. O avatarı vurdum he, ağlayın da.
Gel gel. Aa, saklanalım gitmeyin. Dikkatli ol bu arada.
Marked a location.
Kim attı o bombayı?
Çok açık, çok açık. Ben attım da değmedi adam bak.
Adam nerede? Bak ne oldu? Gördüm. Gördüm.
Gir gir gir.
Girdim.
Geli dedi bim.
Ses kasmıyorsa arkaladım. Önümde. Kralsın oğlum sen.
Lan gelsene.
Kralsın kralsın. Kanka ben adamlı yere gelince telefon öyle kasıyor ki. Kayıttan izlersin zaten.
Kanka dur.
Kayıttan izlersin zaten.
Kanka dur. Dur ben alayım şunun altındaki Groza'yı. P90 da var.
M4 195 geldi mi? Biri mi geldi? Sen misin?
Bence biri geldi.
Biz alana nasıl gideceğiz?
Bas bas. Geyik vardı o taraflarda.
Şu takımı halletsek çok iyi olur da.
Alana gidelim. Alana öleceğiz yoksa.
O da var. O değil de benim mermim yok.
Benim de 93 mermim var. Son alandayız.
Adam var herhalde lan. O adam mı?
Çizmek mi? Çok büyük ihtimal şu evlerde var.
Marked a location.
Çok büyük ihtimal.
Marked a location.
Bu evlerde tepede bekliyorlar. Kav. Var mı? Scorpion.
Lan bir dur kanka bir dur.
Niye gelmiyorlar lan? Bana mı öleceksin?
Oğlum Groza'ya attım yanlışlıkla ya. Ay ananı yiyeyim ya.
Ha, geliyorlar. Senin oradalar. Adana ölebilir onlar.
Arabaları var. Herhalde helal. Son takım kaldı. Onlar da evlerde zaten.
Bir dakika. Sen nereye gittin? Ben alandayım. Ha? 8 metreyim. İster misin?
Helal. Öndeki evdi be.
Gördüm gördüm. Öndeki evde. Gördüm gördüm. Benim burada.
Gir gir. Gir gir. Ve bitti. Arkadaşlar yani çok güzel bir duo squad, ay, duo squad diyorum.
Bir.
Duo oldu yani.
We are number one.
Eşli. Çok güzel bir eşli maçımızı attık.
Evet arkadaşlar.
Minato ile beraber. Sizi seviyoruz.
Çok güzel.
Bakalım artık kaç aldık.
Arkadaşlar zaten benim duam belli.
Artı 78 aldık ve artı 78 aldım arkadaşlar ve taç oldum.
Ben ne zaman PUBG'ye gelsem ya bu adam
Lan bir sus lan. Artı 81 aldım ve taç oldum. Hadi Allah'a emanetsiniz.
artı 81 mi?
Bay bay.
Yemin et.